Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Bir önceki videoyu 5000 like gelmiş, adamsınız. Arkadaşlar birebir kapışma serisini çok sevdiniz. Niye? Benimle dalga geçiyorsunuz değil mi? Her türlü yeniyorsunuz beni. Ne olacak bu iş? Ama olsun, sizin canınız sağ olsun. Oğlum kutuları niye biriktiriyoruz lan? Mezara mı götüreceğiz? Sizin için açacağız tabi. Siz de bir like atın ya. Videomuza da like'ımızı attığımıza göre ilk maçımıza geçebiliriz. Hemen rakibimizi tanıyalım. Makineli tüfek. Oğlum ismin çok kötü lan. Lan bu beni daramasın sonra. Bakalım ismi gibi oynayabiliyor mu? Bir önceki videomuzda Enes beni ne yapmıştı ya? Vallahi hala kafam orada arkadaşlar. Kafamı yastığa koyuyorum, aklıma geliyor. Çıldıracağım ya. Sıfıra karşı yendi la beni. Bundan sonra öyle olmayacak arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın vallahi Allah. Bu ne lan, neyi almış bu, bir mi? Ana bir bak pırtladı. <laughs> Çok güzel başladık ya. Vallahi çok güzel başladık. Keyfim çok yerinde şu anda. Oğlum oraya niye? Allah. Oğlum onu nereye getirdin? Dur şunu hemen bir yok edelim. Arkadaş ben oradan yok ediyorum, sen gidiyorsun öbür tarafa koyuyorsun oğlum dur. Lan enerjim çok az kaldı, dur. Son. Ulan ikimiz de gittik ya. Neyse çekişmeli oluyor ha, vallahi güzel. Rakibi beğendim. Gel bakalım biyicik. Ya bacak kadar boyuna gelmişsin bana. Makineli tüfek gibi saldırıyorsun lan, dondum ben. Şu gizli bombalarımın tadına bak, gel gel gel. Geleceksin illa buraya. Aha zıpladı vallahi. Ne oldu lan? Tüh ya, bombaya denk geldi. Hemen şuraya bir tane daha atalım. Abi boyla da çok güzel oynuyorum ben ya. Hoşuma gitti. <laughs> Lan tam da yerine zıpladı. Aa kardeşim benim ya. Tüh. Ne oldu ya makineli tüfek? Kuru sıkıya döndü. Oğlum şu gizli bombaların yeri çok güzel ya. Lan bu sefer gelmedi. Aa yine geldi. Kardeşim ya hiç görmüyor. Allah'ım ya Rabbim, hemen şuraya bir tane daha atayım. Lan ne güzelmiş lan bu. Ben bunu niye oynamıyorum daha önceden beri? Ya sen de kenardan geçsene, gidiyorsun gidiyorsun bombaların üstüne geliyorsun ya. Bak yine geldi. Aa bu sefer öldüremedik ha. Çözdü olayı. Aha yine gitti. Oğlum 15'e 4 ya. Ben bu kadar iyi oynamıyorum. Neden böyle yapıyorsun? Bak şu anda kendime sinirlendim. Şuradan atlayayım ben gideyim onun üstüne. Allah geliyorum. Lan kafana düşeceğim, çekil. Hop. Allah Allah dondurdu beni. Oğlum ben seni o kadar öldürdüm. Sen geldin bir kere öldürdün. 15'e 11 oldu. Nasıl oldu la bu iş? Vallahi yıldız topladığın zaman ölmeyeceğim mi? Kaçacağım mı? Ne yapacağım? Bu hiç olmadı lan şimdi. Oha 15'e 13. Lan bu nasıl bir şeymiş, ben sana fark atacaktım ya. Gel buraya gel. Allah'ım yarabbim 5 saniye kaldı, kaçayım lan. Bari kaçarak yenmem lazım. Oh be. Vay arkadaş ben yeniyordum lan. Demek ki yıldızları topladığın zaman yenilmemek lazım ha. Yendiği anda hemen hop gidiyor onlara bütün puanlar. Abi ben niye yendiğimde kendime ceza veriyorum, kutu açıyorum? Vallahi kutular da bitmiş. Eğer yenilirsek bu sefer parayla almak zorunda kalacağız. Allah'ım inşallah yenilmem ya. Neyse hemen bir tane daha bulalım rakip. Şuradan bakmadan hemen seçelim bir tane, hop. Lan en üsttekini mi seçtim? İnşallah yine Enes seçmemişizdir ya. Enes oğlum var ya. Lan senin yüzünden uykularım haram oluyor vallahi. Hangi karakterle oynasam ya? Oğlum burada da uzaktan uzağa.
El Primo'yu çok istiyorum da yok ya, bu sıkıntı olur. Ha 8 byte alayım ya. Vallahi 8 byte'la çok oynamadıydım ha. Ruken Ekin. Ruken Ekin, Ruken Ekin. Güzel ismin varmış kardeşim, anlamı nedir ya? Onu da bir yazsana. Kim almış? Piper almış. Piper teyze sen en son uyumuyor muydun ya? Bu ne lan? Oğlum bu ne kadar yavaş gidiyor. Oho, ben oraya gidene kadar yıldız alacak. Hah, o da gelmemiş, dur. İlk yıldızı ben alayım la. Kardeşim bir ellemesin. Kardeşim elleme dedim, ne yaptın ya? Vızıklattın beni. Bu ne oluyor böyle? <laughs> Ben gidiyorum lan. Ah şurada azıcık dinleneyim. 8 byte almakla 2'yi yetmedik herhalde ya. Dur tam Allah. Ben görerek vuramıyorum. Sen görmeden nasıl vuruyorsun? Allah yine gitti enerjim. Lan hadi. Oh son anda ya. Ya kardeşim robot musun robot musun oğlum, biraz hızlı yürüsene. Bu nasıl bir yürüme böyle? Dönüşünü iyi ama. Dönüşünü sevdim. Hop. Gel bakalım Allah. Dur la dur dur dur. Lan bu sefer yakalayacak. O ne lan, o oraya mı çekiyor, ne yapıyor? Oğlum bu. Bu nasıl bir şeymiş ya? Bunun ultisini hiç beğenmedim ben ya. Ne işe yarıyor bir söyleyin biriniz ya, Allah rızası için bir yorumlara yazın. Gel Piper gel. İyi gidiyoruz ha, 4'e 1 geliyoruz, tamam süper. Ben bunu da alırım büyük ihtimal. Alamadım. Kardeşim bir Allah aşkına bir yerinde. Oh. Ne yaptım la ben? Ana yıldız gücü çok iyiymiş bunun. Aha. Vallahi aklıma bir şey geldi şimdi yıldız gücünüyle. <laughs> Çok hoşuma gitti. Birden çekildim ya lan o tarafa. Ben şimdi niye buraya geldim? Ben şimdi niye buraya geldim? Kaçamıyorum zaten. Oğlum yanında mı olmam lazım? Hey Allah. Yıldız gücü için yanında mı olmam lazım? Ne anlamı kaldı la o zaman? Dur bak hop. Oha çok iyi kurtuldum. Arkadaşlar bu hareket var ya, bence günün hareketiydi ya. Vallahi günün hareketi diyenler bir like atabilir mi? Lan ne güzel kurtuldum. Çok hoşuma gitti bu. Lan bunun yıldız gücü bende yok ya. Tüh, dostluk maçlarında var sadece. Neyse çıkar herhalde, illaki çıkartacağız. Kardeşim herhalde ben seni yendim ya. Kusura bakmıyorsun değil mi? 8'e 1. Allah. Lan 8'e 7 mi? Anam 2 saniye kalmış. Lan ben niye hep son anlarda böyle yapıyorum ya? Vallahi az kala gidiyorduk. Wow, Victor yazıyor. Güzel. Hemen kardeşim senin için bir tane kutu açalım şuradan. Zaten 3 kutumuz kaldı. Yenilirsem <laughs> Allah'ım yenilmek istemiyorum hiç. Lan bir şey çık sen de ya. Sağlık olsun. Hemen bir tane daha rakip bulalım. Oo, ikinin de puanı yüksekmiş lan. Vallahi iyiymiş ha. Lan yine yukarıdan birilerini mi seçsem ya? Bak kaşınıyorum. Vallahi kaşınıyorum ya. Gel la Ghost Killer. Bir de seninle deneyeyim şansımı. Ana ben şunu değiştireyim. Dur bir dakika. Kim alsam kim alsam kim alsam. Bir iyi almadım ya. Bızdık la bu, küçücük la bu. Neyse bunu alayım inşallah yenilmem bakalım. O kim alacak ki acaba ya? Bakalım oğlum ya. Lan küçücük bir ye kocaman Brock alınır mı ya? Neyse bir sen halledersin bu işi hadi. Güveniyorum sana. Şu yıldızı ilk önce alabilir miyim oğlum? Lan. Lan o nasıl füze atıyor? Hi?
Allah, benimki çok küçük. Dur lan. Vay kardeşim ya, küçük ama işlevli. <laughs> Çok iyi ya. Bu bıraktığım şey ne işe yarıyor? Allah Allah. Lan bırakamadım bile. Vallahi ben niye hiç bilmiyorum lan bu oyunu. Hop şöyle gelelim. Brock çok sinirlendim Brock. Ne oldu, dondun mu, kaçamıyor mu? <laughs> Ben de gittim. İyi, öndeyim 7'ye 5. Bence Brock'a karşı gayet iyi oynuyoruz. Neredesin, gel buraya kardeşim. Lan şu ne işe yarıyor lan, bir dur da bir ne işe yaradığına bakayım ben ya. Allah. Bu yavaşlatıyor mu acaba? Bal mı atıyor, ne yapıyor? Aa bu yavaşlattı. Ah sıyırdım lan. Füze saçımı taradı lan, o kadar yakından atılır mı öyle? Şu ne işe yarıyor ya, ben hala anlamış değilim. Bu ne yapıyor arkadaşlar, bir yazın bana. Birini mi yavaşlatıyor, ne yapıyor, enerji mi veriyor? Çözüm. Oğlum o nasıl bir füzeydi öyle? Lan. Ghost vallahi hayalet gibi oynuyorsun. Yemin ediyorum yakalayamıyorum seni. Çok az enerjim kaldı, şuradan kaçmam lazım. La kucağına gideceğim, adamın kucağına gideceğim. Vallahi kucağına geldim. Yani teknik anlamda süper bir hareket yaptım. Ne işim vardı da atladım gittim adamın kucağına ya. Neredesin Brock'cum, neredesin? 9'a 8. Yenmem lazım. Oğlum bunun attığı yerde oha. Abi ulti çekmek çok ayıp değil mi ya? Bunu sen istedin. Şu anda B'yi ve beni çok sinirlendirdin kardeşim. Sana öyle bir ulti çekeceğim ki Brawl Stars tarihinde ilk defa göreceğim bu ultiyi. Sen bekle dur. Öyle köşelere kaçarak kurtulacağını sanma. Robotlar gelin, sıkıştırdım. Ne oldu? Sıkıştım mı oraya? Saldırın. Aha! Ne oldu lan? Hemen kaçayım şuradan, hemen kaçayım, gelmesin. Oba! Allah ölüyordum az kala. <laughs> Kardeşim kusura bakma ya. Tüh, yendim seni de. Geldim geldim. Allah! Ana var ya, o sonuncusu değseydi var ya ölürdüm kesin. Arkadaşlar şaka maka da Brawl Stars'ı da iyi oynamaya başladım ha artık. Bilmiyorum yani, hemen şuradan bir tane kutumuzu açalım. Lan yine hiçbir şey çıkmayacak gibi mi? Evet, hiçbir şey çıkmadı yine. Hemen son bir tane daha savaş yapalım arkadaşlar. Bu sefer Spike alacağım çünkü Mehmet dedi ki abi dikkat et kendine, çok efsane bir savaşçıyla geliyorum. Çok merak ettim, bakalım kimle gelecek. Oğlum yeni çıkan, aha. Oo Crow mu? Ya bunu yapma Mehmet ya. Oğlum ben Crow'un yanından geçsem ölürüm ya. Of. Neyse bayağı çekişmeli geçecek gibi, bakalım ne olacak. Lan ne ara geldin de aldın? Uçarak mı geldin oğlum yıldızın yanına? Bizimki gidene kadar muhtar ya. Bildiğin muhtar lan Spike. Ama seviyorum ya Spike'ı da bir yandan. Gel gel atla gel üstüme gel. Gel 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 gelme gelme, enerjim çok az kalmış. Allah'ım ya. Lan ben kendi kendime patladım ya. Bu nasıl bir şey oldu hiç anlamadım ya. Dur geliyorum, ben senin yanına geliyorum. Mehmet kaçma Mehmet, hiçbirini vuramadım Mehmet. Mehmet tek atışta öldürdü beni ya.
Vay arkadaş bu sefer var ya sıkıntılı oldu herhalde. Tamam ya bu da belli dalga geçiyor. Şu anda var ya kesin dalga geçiyor. Açacağım açacağım, iki tane kutu açacağım senin yüzünden. Geç dalganı geç. Ben şöyle şöyle vura vura ben sıkıştıracağım seni. Aha vallahi saklandı oraya. Lan yanlış yere attık. Allah. Oğlum niye uçup kaçıp geliyorsun yanıma? Ana bak aklıma bir şey geldi. Mehmet sen benim arkadaşım olur musun? Gel arkadaşım. Heh. Gel kardeşim. Çaktırmayın arkadaşlar. Gel gel kardeşim gel. Yoksa yakalayamayacağız bunu. Gel gel. Oy kardeşim benim gel. Gel la gel, ateş etmeyeceğim gel. Arkadaşlar vurursak. Gel gel Mehmet gel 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 kardeşim gel arkadaşım. Mehmet. <laughs> Kaç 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 kaç. Ya şu anda kendimden utanıyorum yalnız. Anam Mehmet kulağım çınlıyor lan. Oğlum çok küfür etme lan. <laughs> Allah çok sinirlenmiş geliyor yemin ediyorum. Ya oğlum öylesine yaptık şakasına ya. Vay arkadaş. Dur bakayım bir. Mehmet 28 saniye kaldı, ne yapacağız? Şu anda çok sıkıntılı, benim seni öldürmem lazım bir kere. Şu anda çok sıkıntılı, buna denk getirmem lazım. Atlayıp gelse yanıma, atlayıp gelse yanıma. Allah çok az enerjim kaldı. Bak <laughs> arkadaşım hareketi. Aha vallahi vurdum, 7'ye 7. Kaç oğlum kaç, en azından berabere bitsin. Vallahi kusura bakma kardeşim. Geliyor mu lan? Vallahi geliyor. <laughs> Git dur dur vurma beni. Lan çok az kaldı enerjim. Oh be. Ya Mehmet seni kandırarak berabere bitirdik kardeşim ya. Yapacak bir şey yok. Neyse en azından son savaşta berabere bitsin ya. Hadi senin için bir tane kalan son bir kutum var, onu da açayım bari. Bir de ondan Grove çıkıyormuş. Çıldırırım var ya. Şansım yok. Bugün şansım yok ama bu sefer çıkacak gibi. Hadi hop. Kardeşim çıkmadı yine ya. Ben bu teke tek savaşmayı çok sevdim arkadaşlar. Eğer siz de sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer ben de çok iyi oynuyorum diyorsanız yorumlara yazın. Bakalım aranızdan seçtiklerimle oynayabilirim. Sizleri çok seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.